ELAZIĞ'DA devam eden hasar tespit çalışmaları çerçevesinde 664 binadaki 4043 bağımsız birimin acil yıkılması gereken ağır hasarlı yıkık olduğu tespit edildi. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki büyük deprem 10 ilde yıkıma neden oldu. Asrın felaketinde binlerce insan hayatını kaybederken yine binlercesi yaralandı. İkinci depremde bir binanın yıkıldığı ve iki kişinin hayatını kaybettiği Elazığ'da Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekiplerinin hasar tespit çalışmaları sürüyor. Bu kapsamda Elazığ'da toplam 3114 binada 30.703 bağımsız birimde hasar tespit çalışması yapıldı. 664 binadaki 4043 bağımsız birimin acil yıkılması gereken ağır hasarlı ve yıkık olduğu tespit edildi. 138 binadaki 801 bağımsız birimin orta hasarlı, 1460 binada yer alan 15.532 bağımsız birimin az hasarlı, 723 binadaki 9503 bağımsız birimin ise hasarsız olduğu belirlendi. Çalışmaların sürdüğü bildirildi. Öte yandan ağır hasar alan cami minarelerinin yıkımı sürüyor. Son olarak Merkez Hicret Mahallesi'nde bulunan ve ağır hasar alan Hicret Cami minaresi de ekipler tarafından kontrollü bir şekilde yıkıldı.